Sevgili Yay burcu, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Temmuz ayı diliyorum. Tabii eğlenceli, güzel, hayata pozitif bakan yay burçları Temmuz'da bir tık daha e, bir şeyleri öğrenme çabası içerisine giriyorlar. Çünkü pat yedi Temmuz Uranüs ikizlere geçiyor hayatım. Bu arada videoyu beğenirseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar videolarımızın devamı için. Hayatım şimdi Uranüs dedik. Uranüs senin öyle bir iki gün gelecek, kalacak, misafirin olacak bir gezegen değil. Bütün burçlar için geçerli. Çok uzun yıllar bizlerin misafiri olacak. Ve bu senin yaycım ilişki evinde. Pat orada bir Venüs seni o e, hani boşluk duygusunun, yalnızlık duygusunun içerisinden çıkaracak olan bir enerjiye sokuyor. Ve bu genelde yaylar çok fazla uzun süreli bir ilişkiye e, kapılmazlar. Kendilerini çok fazla kaptırmayı da sevmezler. Ama burada ilişkilerimizi sorguladığımız, artık bir düzen oluşturmamız gerektiğini bize söyleyen bir gökyüzü var. İlişkilerimizi şekillendiren, düzelten, evliysek bu evliliğimizde çiçek bahçeleri açtıran veya hizmet etmiyorsa, bu ilişki zaten bitmişse bunu boşanmaya kadar götürecek olan. Yani biraz burada anilik, birdenbirelik verecek olan bir hareket söz konusu yaylarda. Hayatım evlilik e, evi olduğu için aynı zamanda da ilişkiler e, olduğu için çok radikal kararlar alabilirsin yaycığım. Birdenbire evlenmeye karar verebilirsin. Birdenbire bir tane çocuk varsa ikinci çocuk yapmaya karar verebilirsin. Çocuk yoksa bir e, evlatlık e, sahibi olmak isteyebilirsin. Dışarıdan bir hayvan edinmek isteyebilirsin. Yani hiç aklında olmayan, şu ana kadar hiç düşünmediğin ama birdenbire aklına gelen hayatını ve enerjini değiştirecek çok değişik bir karar alabilirsin. Ne bileyim yurt dışına taşınma, başka bir şehre taşınma, evi değiştirme, ev dekorasyonu. Yani bu ev biraz yoğun bir ev. Aynı zamanda ortaklarınla olan görüşmelerinden çıkan sonuçlara göre bir yol izleme, uzun yıllar o yolda devam etme ile ilgili gündemler söz konusu olabilir. Hayatım gelelim dolunayımıza. on Temmuz'da bir Oğlak dolunayı var. Tamam mı? Bu dolunay senin kariyer evinde hayatım, para evinde. Eğer uzun zamandır işinden şüpheleniyorsan, mutlu değilsen, sen gidiyorsun, bedenin gidiyor ama ayağın gitmiyorsa <laughs> Dolunay bunu netleştirir. Ya ben bu işi yapmayacağım, gitmeyeceğim bugün işe. Çalışmıyorum ya, ben kendi sevdiğim şeyi yapacağım diyecek yaylar. Onun dışında uzun zamandır bir yerden para bekliyorum. Gelmiyor, gelemiyor, netleşmiyor. Kısır döngü. Çamurun içine batmışım, çıkamıyorum. Bu parayla ilgili konu netleşir. Kredi çekeceğim, o sonuçlanır. Borçlarım var, nasıl ödeyeceğim, nasıl ödeyeceğim, nasıl ödeyeceğim diye kafaları yedim. Evren pat nasıl ödeyeceğime dair bana cevap gönderir. Yani kısacası burada para ve kariyerle ilgili, işle ilgili soru işaretlerimi beynimden söküp alır. Tamam mı? Burada güzel etkiler verir. Aynı zamanda da geçmişten gelen uzun yıllar önce yarım kalan bir enerjim varsa para anlamında. Yarım bıraktım olmadı, bir hayalim vardı. Uğraştım uğraştım olmadı, ben artık evrene bıraktım. Sen bıraktın diye evren bırakmadı. Onun üzerinde çalıştı. Sana artık ya bunu kafandan sil diyecek ya da hadi bunun başka bir mücadelesini verelim. Başka bir yoldan gidelim. Bu sefer belki olur diyecek. Yani öyle bir netleşme gelecek sevgili yaylara. Güzel bir enerji içerisinde olacaklar mı? Evet. Bu sonuçtan memnun olacaklar mı? Evet, olacaklar. Ha bu e, olacaklar derken olumlu bir cevap da olmayabilir. Olumsuz da olabilir ama en azından en kötü karar kararsızlıktan iyidir yay diyecek gökyüzü ve sana artık bir karar verdirecek. Bir yol ayrımı verdirecek. Diyecek ki tamam bundan vazgeçelim. Diyecek ki vazgeçmeyelim, devam edelim ama başka bir yoldan gidelim gibi. Anlatabiliyor muyum? Neticede her anlamda netleşmek güzeldir yaycı. Şimdi gelelim hayatın Merkür Retro'muza. Merkür Retrosu derin bir meseledir yavrucuğum. Niye? Çünkü dokuzuncu ev. dokuzuncu ev konuları anlat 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 sabaha kadar konuşuruz yani bitmez. dokuzuncu ev mahkemelerdir. dokuzuncu ev nafakalardır. dokuzuncu ev davalardır. dokuzuncu ev e, ne bileyim ilişkilerdir. Eskiden gelen paçoz sevgililerdir. Adam dolaşmış, dünyayı dolaşmış, dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına geri gelmiş. Ama bu gelmesi nedir? Evlilikle gelir. Merkür Retrosu eskileri evlilikle, bitişle. Çünkü orada bir, bir öncesinde de dolunay var. Bitişle gelir. Yani bu ne, nasıl bir bitiş? Ee, ya bir boşanma olabilir ya da bir evlenme olabilir. Bunun artık arası, arafı olmaz. Acabaları olmaz, mışları olmaz, mış, mışları olmaz. Eskiden gelecek sevgili hayırlı mıdır? Hayırlıdır. Çünkü orada bir defter kapanır. Ya mutlu son olur ya da kafadan silinir, yeni yollar açılır. Burada aslında biraz da e, bizim eylemlerimize de bağlı. Hani bu ilişkiyi bir gözden de geçirmek lazım. Bu ilişki toksik miydi? Bana hizmet ediyor muydu? Yoksa egolarımız savaştı, biz birbirimizden egolarımız yüzünden mi ayrıldık? Küçücük şeyleri büyüttük mü? O ilişki hayırlı ama aldatıldıysa, yalan söylediyse, O hayırlı değil. Yani bu hayatlara göre, ilişkinin durumlarına göre değişiyor. Ama yüzde seksen e, eskilerle güzel bir şeyler oluyor Merkür Retrosu döneminde. Başka ne oluyordu Merkür Retrosu'nda hayatım? Ee, burada yapacağımız alışverişlere dikkat etmemiz lazım. Özellikle elektronik eşyalara dikkat etmemiz lazım. Bir makine alırım, bozuk çıkabilir. İnternetten sipariş veririm, yanlış gelebilir. Saçımı boyatmak isterim, pembe çıkabilir. <laughs> İnternetten birisiyle tanışırım. Kadın Kezban'dır, adam Mahmut'tur falan. Ya bu isimleri tabii şimdi hakaret anlamında değil ama anladınız, ironi yani. <laughs> Açıklamak zorunda kalmayan bir kitlem olması dileğiyle. <laughs> Onun dışında hayatım yirmi dört Temmuz'a da baktığım zaman yeni ayımız var. Bu yeni ayda ne demek yeni ay? Her şey yapılabilir. Gönül rahatlığıyla yapılabilir. Çünkü bir de hani yedi yıl Uranüs'ün olacağı bir süreçte bunu da bununla ilişkilendirirsek eğer, bu sırada yapılan bir ilişkinin sonu evliliktir. Burada kurulan işin ortalaması büyük kazançtır. Ama bir de şöyle bir şey var. Bir öncesinde de Merkür Retrosu olduğu için Merkür Retrosu da geçmişten getiriyor ya. Geçmişten yarım kalan bir şey tekrar gündeme gelebilir yeni ayla beraber. İlişki tekrar gündeme gelir. Bir bakarız, anlaşıyor muyuz? Ne, ne yapalım biz? <laughs> Oturup çay bahçesinde çay mı içelim yoksa <laughs> bir ömür boyu bir yastıkta birleşelim mi? <laughs> Ne bileyim bir iş. Günübirlik e, hemen çat çat paramızı mı kazanalım? Yoksa bu iş bize e, kariyer mi katsın, enerji mi katsın, e, bizi beslesin mi? Öteki türlü paramı aldım, harcadım, bitti, yarına Allah kerim mi yapalım? Denilen noktada artık bir sonuçlar, yeni başlangıçlar, yeni güzellikler gelir. Yayların birçoğu evlenebilir. Yayların birçoğu ikinci çocuk yapmak isteyebilir. Yayların birçoğu boşanabilir, bitirebilir. Ha, aldatılabilir. O hani biraz önce Merkür Retrosu'nda dedik ya, eskiden gelen eğer yalan söylediyse e, geldiği zaman işte o ilişkilere göre değişebilir. Gelmiştir adam, aldatma huyu vardır. İki kere aldatmıştır, sen üç kere affetmişsindir. Adam gelir dördüncü de aldatır, onuncu da aldatır. <laughs> Şimdi elma ağacından da armut vermesini beklemeyeceğiz değil mi yaycığım? Sen bilirsin zaten, akıllı bir şeysin. Çok da takmazsın böyle şeyleri. Önündeki maçlara bakmayı seversin. Genel etkileriyle kötü değil hayatım, gayet güzel. Yayların zaten yaşam enerjisi oldukça iyidir. iki üç gün bir depresyona girerler. Dördüncü gün hayırdır ya, pardon ya gayet iyiyim falan deyip böyle güzel güzel storylerini atarlar. Bayılıyorum sizin bu yaşam felsefenize. Sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar. Sevgiler.